Bir hukuksuzluk ve haksızlığa uğramışsak zaten bu karar düzeltebilecek olan yine e, Türkiye'deki yargı mercileridir. Ancak e, İnsan Hakları Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler'in yaptığı ya da e, yerine getirdiği e, rol e, bu haksızlığı ve hukuksuzluğu tespit etmektir. Yani ta- tamamen tarafsız ve bağımsız bir gözle, yani e, Türkiye mesela diyelim biz e, haksızlığı ve hukuksuzluğu Türkiye'de yaşadık ya da başka bir ülkede yaşadık.
Hı hı.
O ülkeden bağımsız olan e, bir yargı merciinde ya da bir e, Birleşmiş Milletler e, mekanizmalarında bu hukuksuzluğun tespit edilmesidir. Bunun, e, bir, yani en önemli rol bana göre e, tes- tespittir ve e, bu tespitten sonra da e, bu e, haksızlık ve hukuksuzluğu, ihlal ihlali gidermek için ilgili ülkeye yapılan baskıdır ve o ülkenin e, bunu kabul edip o e, yapı, yapılmış olan haksızlığı, hukuksuzluğu, ihlali düzeltmesidir. E, biz bunu bir kere e, göz önüne almamız lazım ilk başvuru yaparken. Yani biz o, o mercilerden doğrudan e, bir sihirli değnekle ya da e, direkt müdahaleyle yaşamış olduğumuz sıkıntıları, e, ihlalleri gidermesini beklememeliyiz. Yani. E, bir diğer nokta da iç hukuk yollarının tüketilmeden bu e, yargı